Sinem, yıllardır büyük bir şirkette çalışıyordu. Kariyerinde yükselmek için her şeyini vermiş, hayatındaki boşlukları iş hayatıyla doldurmuştu. Ancak kalbinde, yıllardır süren yalnızlığı bir türlü yok edememişti. Bir gün şirkete yeni bir müdür atandı, Kerem. Yakışıklı, karizmatik ve etkileyiciydi. Sinem ve Kerem kısa sürede yakınlaştı. Birlikte geçirdikleri her an Sinem'e hayatı yeniden hissettirdi. Ancak Kerem'in cazibesi, şirketin diğer kadınları arasında da fark edilmişti. Bir akşam Kerem, Sinem'i lüks bir restorana davet etti. Masaya oturduklarında, cebinden bir zarf çıkarıp ona uzattı. "Bu senin için," dedi. Sinem zarfı açtığında gözlerine inanamadı. İçinde yüklü miktarda para vardı. "Nedir bu?" diye sordu şaşkınlıkla. Kerem, "Bunu al ve başka bir şehirde yeni bir hayat kur. Çünkü buradan gitmezsen, işler kötüleşebilir," dedi soğukkanlılıkla. O an Sinem'in tüm dünyası yıkıldı. Çünkü aynı gün bir e-posta görmüştü. Kerem, başka bir çalışanla gizlice ilişkisini sürdürüyordu. Üstelik bu para, onun terfisini elinden almak için bir rüşvet gibiydi. Sinem, zarfı Kerem'in suratına fırlatıp masayı terk etti. Onu kullanmaya çalışan bu adamın artık hiçbir önemi yoktu. Ertesi gün istifasını verdi ve yeni bir şehirde, hayatında ilk kez sadece kendi hayalleri için yaşamaya başladı. Ve Kerem, o da kısa sürede foyası ortaya çıkınca şirketten kovuldu. Çünkü herkes bir gün yaptıklarının bedelini öderdi.